Nobel Ödüllü Matematikçi John Forbes Nash'in Hayatı. John Forbes Nash, bin dokuz yüz yirmi sekizde A B D'nin Batı Virginia eyaletinin Bluefield kentinde dünyaya geldi. Görünüşte hiç ders çalışmıyordu, hemen hemen hiç arkadaşı yoktu ama o hırslıydı ve akıllıydı. Pek çok efsanevi matematikçinin aksine çocukluğunda bir deha olduğunu pek belli etmemişti ama üniversite yıllarında deha ortaya çıkıyordu. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında henüz yirmi bir yaşındayken yazdığı bir makale ona tam kırk beş yıl sonra ekonomi dalında Nobel ödülünü kazandıracaktı. Nash doktorasını aldıktan sonra Massachusetts Teknoloji Enstitüsü'nde ders vermeye başladı. bin dokuz yüz elli yedide M I T'teki öğrencilerinden Alicia Larde ile evlendi. Bir gün akademisyenlerin bulunduğu bir odaya dalıp başka bir galaksiden canlıların New York Times'ta kendisine rakamlardan oluşan şifreli bir mesaj yolladığını söylediğinde arkadaşları önce bunun bir şaka olduğunu düşündüler. Hayali arkadaşlarla konuşmalar, başka gezegenlerden gelen gizli mesajları çözmeye çalışmalar ve benzeri davranışlarıyla rahatsızlığını belli etmiş, yıllarca psikiyatri koğuşlarında kalmıştır. İlaç ve şok tedavileri gören John Nash zaman zaman iyileşme belirtileri gösterse de hiçbir zaman şizofreniden tamamen kurtulamamıştır. yirmi beş yıl boyunca kapatıldığı hastanede Nash halüsinasyonlarla yaşadı, matematiği tamamen bıraktı, senelerce kimseyle konuşmadı. Hastalıktan kurtulmasında da kendi çabaları büyük rol oynadı. bin dokuz yüz kırk dört Ekim'inde yine bir matematik semineri sırasında Princeton Üniversitesi'nde matematik profesörü ve Nash'i elli yıldır tanıyan Howard Kuhn, Nash'i arayıp ona söyleyeceği önemli bir şey olduğunu belirtti. Kuhn, ona İsveç Bilim Akademisi'nden bir haber getirmişti. Nash, kırk beş yıl önce geliştirdiği oyun teorisiyle iktisat alanında Nobel ödülünü kazanmıştı. sekiz dalda Oscar adaylığı olan ünlü filmle tüm dünyanın tanıdığı bir isim haline gelen John Nash, yirmi dört Mayıs iki bin on beşte seksen yedi yaşındayken hayata veda etmiş. Eşiyle birlikte bindiği bir taksinin New Jersey yolunda kaza yapması sonucunda beraber ölen çift, Princeton'da bulunan Saint Paul's Parish mezarlığına defnedilmiştir.